Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz katı yağsız kurabiye tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabıma 2 adet yumurta, 1 bardak pudra şekeri ekliyorum. Dilerseniz toz şeker de ekleyebilirsiniz. Pudra şekerini ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Bu aşama çok önemli. Pürüzsüz bir hal alıncaya kadar çırpmanız gerekiyor. Yumurtayı ve pudra şekerini güzel bir şekilde çırptıktan sonra bir bardak sıvı yağ ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Bir bardak nişasta ekledim. Mısır veya buğday, istediğiniz nişastayı kullanabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra bir paket vanilin ekliyorum. Eğer açık olarak kullanacaksanız da bir tatlı kaşığı kadar kullanabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra çırpıcıyı içerisinden çıkartıyorum. Spatula ile karıştırmaya devam edeceğim. Bu aşamadan sonra bir bardak un ekledim. Unun üzerine bir paket kabartma tozunu ekledikten sonra ilk olarak bu şekilde unla karıştırıyorum. Daha sonra hamurum yoğunlaşıncaya kadar elimdeki kaşıkla karıştırıyorum. Hamurum yoğunlaşmaya başladı. İçerisindeki kaşığı çıkartıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben toplamda 3 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor.
Hamurumu yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra 1-2 dakika kadar daha masada yoğuracağım. Daha sonra kurabiyelerimi şekillendireceğim. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Yumuşak fakat ele yapışmayan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Şekil verme aşamasını çok hızlı bir şekilde vermeniz gerekiyor. Havalar çok sıcak olduğu için içerisindeki yağı bırakıyor ve hamur kendi dokusunu kaybedebiliyor. Hemen hızlı bir şekilde şekil verme aşamasına geçtim. Cevizden biraz daha küçük parçalar halinde kopartıp bu şekilde yuvarladıktan sonra ben patates ezicisiyle şekil verdim. Bir 5-6 tanesini de çatalla şekil verdim. Dilerseniz çatalla da şekil verebilirsiniz. Ayrıca ben bu kurabiyeyi daha önce toz şekerle de hazırlamıştım. Orada da bardak ile şekil verdim. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Videonun altındaki açıklama kısmına mutlaka link ekleyeceğim. Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum ki bu kurabiye tarifi çok tatlı olmayan bir kurabiye. Eğer tatlı olsun isterseniz pudra şekeri miktarını arttırabilirsiniz. Veya hazırladıktan sonra benmari usulü erittiğiniz çikolataya batırıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Ben çok aşırı tatlı sevmediğim için bu şekilde hazırladım. Hemen hızlı bir şekilde şekil veriyorum. Patates ezicisini bu şekilde bastırdım. Çok fazla da bastırmadım. Hemen bu şekilde şeklini verdim. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Hemen hızlı bir şekilde çatalla da şekil verdim. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz.
Kurabiyelerimi hazırlamaya devam ederken bu arada fırını açtım. Kurabiye yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan birisi de sıcak fırına sürmeniz gerekiyor. Aksi halde kurabiyeleriniz yayılır ve dağılır. 4-5 dakika öncesinden açarsanız yeterli olacaktır. 170-180 derecelik fırında pişirebilirsiniz. Kurabiyelerim fırından çıktı. Gerçekten mükemmel bir şekilde piştiler. 12 dakika kadar bir sürede pişti. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü pişirin. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.